İki kavramı not defterlerimize yazalım. Yeni bir kavram öğretti bize. Meşiyet. Meşiyet. İslam dininin getirdiği kavramlardan bir kavramdır. Meşiyet dileme demek. İsteme manasında dileme. Meşiyetullah Allah'ın dilemesi demek. Diyoruz ki kıyamet günü günah işleyenler Allah'ın meşiyetine kalmıştır. Ne demek? Affetmeyi dilerse affedecek, affetmeyi dilemezse affetmeyecek. Meşiyet bu demek. İnşallah kelimesi de buradan geliyor. Ne demek İnşallah? Allah dilerse demek. Dilemezse olmaz demek. Burada bir toplumsal hatayı düzeltmemiz gerekiyor. İnşallah gördüğümüz gibi bugün için kullanılan bir kavram değil. Gelecek için kullanılan bir kavram. Yarın burada mısın sorusuna inşallah demek gerekiyor. Yani bana göre bir sakınca yok, geleceğim. Çünkü yarın Allah'a mahsus. Ama şu anda burada mısın diye sorduğumda inşallah buradayım dedin mi komik oluyor bu. E buradasın zaten. İnşallah'lık bir şey yok ki. İnşallah, insanlar on sene sonrasını konuşurken inşallah demiyorlar. Geçmişi konuşurken inşallah diyorlar. Bu bedavacılık, yani geleceğe ait kararlarda bir kudret görüyor insanlar. Ama şimdiki duruma gelince böyle yuvarlar gibi inşallah. Çok komik, enteresan. Mesela dostlarımız arıyor. Selamun aleyküm hocam. Aleyküm selam. Nasılsın inşallah? Ya ben seninle konuşabildiğime göre iyiyim işte. İnşallah geleceğe ait bir şey. Hatta şunu da duyuyorum bazen. Selamun aleyküm inşallah. Çocuk doğdu inşallah. Ya ne demek çocuk doğdu inşallah? Yani üç ay sonra doğacaksa inşallah deriz. Ben hamileyim. Üç ay sonra anne olacağım inşallah. O zaman doğru. Anne oldum inşallah. Maşallah, inşallah. Bunlar din kökünden gelen kavramları yuvarlayarak kendini teselli etme hastalıkları. Ne anlama geldiğini bilmeden konuştuğumuz için de bir bereketi olmuyor ne yazık ki. Vel muradu biz zikir, bir zikir kelimesi geçti bu arada. Zikirle, yani bunu zikretmen gerekiyor. Neyi? Yarın Allah'ındır. Benim yarında bir söz hakkım yok. Böyle bir zikir olacak sende. Vel muradu biz zikri. Buradaki zikir zikrul kalbi. Kalbin bunu zikretmesidir. Lafla söylemen değil. Yani inşallah sözünü kalbin söylesin.
Senin on sene sonrasına bakışınla ilgili bir e, gerçek olsun bu. Sümmel muradu minhu, yani bununla neyi kastediyoruz? Et-tevtinu ala zâlike ve tesbitu lil kalbi aleyhi. Kalbe bunu yerleştir. Yani yarın Allah'ındır. O dilerse olur. Kalbin böyle kan pompalasın sana. Lafla inşallah maşallah. Onun için bu ayrıntıya girdim ben şimdi. Lafla inşallah. E, üç gün sonra anne oluyorum müjde diyor, inşallah demiyor. Anne oldum inşallah diyor. Kalpte çünkü inşallah kelimesi yuvarlama cümlesi. Böyle kekin üstüne sürülen cila gibi bir şey sürüyor üstüne onu. Bu fark İslam'ı, takvayı, ahireti hissederek konuşmakla yuvarlayarak konuşmak arasındaki farktır. Fefhemhu raşiden inşaallahu teala. Allah'ın lütfu ve keremiyle, onun yönlendirmesiyle bunu anlarsın diye umuyorum. Sümmel emelu darbani. Emel iki çeşittir. Emelul ammeti ve emelul hasseti. Genel emel ve özel emel. Fe emelul ammeti. Genel olan emel en turidel hayate vel bakâ li cemi'id dünya ve temettu'a biha. Hayatı ve burada kalmayı, bütün dünyayı ve bütün dünyanın elinde olmasını istiyorsun. Genel bir emel bu. Ve hâzihi ma'siyetun mahzatun. Saf bir günahtır bu. Bütün dünyanın senin olmasını istemen, hep dünyada kalmayı istemen. Çünkü dünyada hep kalmak istemek, ahireti istememek demek. Cenneti istememek demek. Müminim diyorsun, cennete gitmek istemiyorsun. E iman yanlış. Dolayısıyla bu büyük bir tehlike. Onun için mahza günahtır bu. Ve zıdduha kısarul emel. Bunun aksi emeli kısa tutmaktır. Kâlallahu Teala, Allah Teala buyurdu ki Hicr suresinin üçüncü ayetinde zerhum ye'kulû ve yetemette'û ve yulhimul emelu fesevfe ya'lemûn. Zerhum, bırak onları. Peygamber Efendimiz'e hitap ediyor Allah Teala. Bırak onları, kafirleri. Ye'kulûne ve yetemette'ûn. Yiyip içip dolaşsınlar. Ve yulhihimul emelu. Emel onları eritip dursun. Fesevfe ya'lemûn. Onlar anlayacaklar. Ne zaman? Hayat bitince anlayacaklar. Ve emelul hassati, iki çeşit demişti. Ve özel emel, en turidel bekâe, özellikle bir emeli olacak insanın, en turidel bekâe, kalmak istiyorsun dünyada, li itmami ameli hayrin fihi hatar, ve bir işi tamamlamak ve üzerinde risk bulunan bir işi tamamlamak için istiyor. Ve ve mâ lâ yestakînu salâhe lehu fîhî.
Ama senin de yüzde yüz bu işi başaracağın garantisi de yok ortada. Böyle bir şey için kalmak istiyorsun. Fe innehu rubbema yekunu hayrun muayyenun la yekunu lil abdi fihi ev fi itmami salahun. Bu mesela sen ne diyorsun? Alim olmak için kalmak istiyorum. Beş çocuk babası, beş çocuk annesi olmak için kalmak istiyorum. Özel bir hayat, bütün bir hayatı dünya benim olsun gibi düşünmüyorsun da özel bir şey düşünüyorsun. Ama burada da gene bir sıkıntı var. Nedir o sıkıntı? Beş çocuk anası olacağım, beş çocuk babası olacağım, alim olacağım, zengin olup dört tane cami, üç tane medrese yaptıracağım diyorsun ama böyle demekle olmuyor ki. Bunların hiçbiri garanti değil ki. Belki o parayı ele geçirince yapamayacaksın. Belki çocukların üç tanesini arzu ediyordun ama şerre kaydıracaksın vesaire. Ve en yeka'a bi sebebihi fi afetin la yekumu biha hadel hayr. Belki sen bir belaya tutulacaksın. Bu hayrı da bir türlü uygulayamayacaksın. Fe izen, o zaman leyse lil abdi ize ibtede'e fi salatin ev savmin ev gayri en yahkume bi ennehu yutimmehu. Bir kul namaza, oruca veya benzeri bir şeye başladığında bunu bitireceğim diye bir garantisi yoktur ki aslında. Başladığın namazı bile bitirme garantisi yok ki. İz huve gaybun. O namazın dördüncü rekatı sen birinci rekattayken gayba ait bir konudur. Bildiğin bir şey değildir ki. وَلَا اَنْ يَقْصُدَ ذَٰلِكَ قَطْعًا. Böyle bir şeyi kesin bu dördüncü rekatı bitirir selam veririm diye bir plan bile yapamazsın ki. Bilmiyorsun sonrasını. لِأَنَّهُ رُبَّمَا لَا يَكُونُ لَهُ ف۪يهِ صَلَاحٌ. Böyle bir şeye imkanı olmayacaktır belki. Bel yukayyidu zâlike bil istisnâi ev şartı salâhi. Bilakis kul o namazın dördüncü rekatını bile istisnaya, yani Allahu Teala'ya bırakmalı. Rabbim lütfederse bu namazı tamamlayacağım demeli. Ya da ne demeli? İyi olmak için çalışıyorum ben. Şart-ı salah, yani ben dördüncü rekatı kılacağım, onun için gayret edeceğim demeli. فَيَخْلُصُ مِنْ عَيْبِ الْاَمَلِ. Böyle yaparken namazın bile son rekatına garanti vermeyerek emel ayıbından korunmuş oluruz. Kâle Allahu Teala li Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Teala Peygamberi sallallahu aleyhi ve selleme buyurdu ki Kehf suresinin yirmi üçüncü ayeti وَلَا تَقُولَنَّ لِشَيْءٍ اِنِّي فَاعِلٌ ذَٰلِكَ غَدًا اِلَّا اَنْ يَشَاءَ اللّٰهِ. Allah dilerse yarın şu işi yapacağım demenin dışında yarın şu işi yapacağım deme ey peygamber buyurdu. Yani peygambere bile aleyhissalatü vesselam yarınlara garanti verme diye bir talimat geldiyse Müslüman başladığı bir orucu bile akşama kadar tamamen sürdürüp sürdüremeyeceğinin garantisini de görmemeli kendisini. İnşallah Rabbim dilerse tamamlayacağım ben ve niyetim çok iyidir benim şeklinde düşünmeli.